Selefi grupları tartışması bitmiyor bir türlü. Neden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu ya da C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu gündemde bu konuyla ilgili? Hedefte.
Şimdi bu konuyla ilgili olarak tartışmaya biraz şöyle bakmak gerekiyor. Bu Ekrem İmamoğlu meselesini gündeme getiren Oda T V.
Evet.
Buradan bir şey söyleyeyim. Oda T V bunu gündeme getirmişse bilin ki Ekrem İmamoğlu'nun çok yakınındaki birinden aldığı bilgiye göre yapmıştır. Kanaat belirtmiyorum. Yani bir şey tahmin, yani bildiğim için söylüyorum ama açıkça söyleyemiyorum. Onu da ifade edeyim.
Yani içeriden bilgi alarak yaptılar diyorsun.
Yapmıştır. Birincisi bu. İkincisi sonra ne oldu? İçişleri Bakanlığı, Süleyman Soylu da dahil olmak üzere böyle bir e, Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir suikast girişimiyle ilgili kimsenin gözaltına alınmadığını ve tutuklanmadığını söyledi. Ama Süleyman Soylu da İçişleri Bakanlığı da o yayınladığı bildirgede bir şey söyledi. Dedi ki bütün olaylarda biz ilgili kişilere ve kurumlara bilgi veririz. Ve ben o gün bunu dedim ki Ekrem İmamoğlu'na da böyle bir bilgi verilmiştir. Bu bilgi üzerine bu Oda T V'ye sızdırılmıştır. Şimdi olay şu, Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir suikast girişimi yapılabileceği emniyet istihbaratının aldığı bir bilgidir. Bu bilgiyle ilgili olarak Ekrem İmamoğlu'nun yakın koruma ekipleri uyarılmıştır. Ekrem İmamoğlu'nun iki koruma ekibi var. Bir tanesi Büyükşehir Belediyesi'nin kendi koruma ekibi, ta Kadir Topbaş döneminden gelen bir ekip var. Aynı zamanda onun içerisinde e, Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediyesi döneminden gelen bir ekip var. Bir de polis var. Üç tane ayrı ekip var ve bunlar kontrollü çalışıyorlar. Ve doğal olarak burada o ekibe gelen İçişleri Bakanı hem Süleyman Soylu'nun açıklamasından hem e, İçişleri Bakanlığı'nın emniyet açıklamasından gördüğüm olay şu. Böyle bir uyarı yapılmış. Ekrem İmamoğlu da bizim gündemimizde böyle bir şey yok dedi. Ne olması gerekiyor ki? Gündeminde mi olsun ne? Yani bugün Kılıçdaroğlu'nun açık bir şekilde e, organize suç örgütü e, lideri tarafından e, ölümle tehdit edilecek. O ölümle tehdit edilen e, bizzat şey tarafından, e, iktidarın e, ortağı tarafından, e, yani kinaye yapayım, e, farklı bir değerlendirme yapayım. Başkan yardımcısı tarafından yol arkadaşım, kırk yıllık ülküdaşım diyecek, tamam mı? Savunacak ve o tehdidiyle ilgili tek bir laf etmeyecek. Ama biz Kılıçdaroğlu'nu tukaka kötü demeye devam edeceğiz. Mahkemede linç edilmeye, işte şehit cenazesine linç edilmeye çalışılmış. yedi yüzün üzerinde güvenlik görevlisi olmasına rağmen Milli Savunma Bakanı o alanda olmasına rağmen, başka bakanlar o alanda olmasına rağmen o güvenlik görevlileri müdahale etmemiş. Linç'e bence açık bir şekilde şöyle bir şey yapılmış. Açık, ben hiç bunu, yani bir gün yine yazarlar devlet, yani o arka planda bırak boyunun ölçüsünü alsın, millet bir tepkisini göstersin diye aslında bir anlamda önü açılmış. Hatta dışarıdan getirtilmiş bir kalabalık var. Ve bugün o, o yüzsüz herifler, o linççi adamlar kimileri hatırlamıyor, kimileri benden özür diliyorum diyor, kimileri başka ahlaksız açıklamalar yapıyor ve tutuklanmıyorlar. Ve Türkiye çifte standartçı, hukuk dışı bu. O, o gün o şehit cenazesinde Milli Savunma Bakanı'nı Hulusi Akar'a karşı aynı linç girişimi yapılsaydı, o adamlar o akşam tutuklanır mıydı, tutuklanmaz mıydı? O adamlarla ilgili Cumhuriyet Halk Partiler gidip o adamları ziyaret ederler miydi, etmezler miydi? Bak şimdi bunları konuşacağız hepsini. Yani biz kısacası ve bununla ilgili yaptığında e, bunu yapsalardı kamuoyu tarafından eleştirirler miydi? Yani ana muhalefet partisinin genel başkanı linç girişiminde bulunacak ve o adamları AK Parti milletvekilleri, yöneticileri ziyaret edecek, el öpecekler, tamam mı? Gidecekler evlerinde ziyaret edecekler o dangala, tamam mı? Ee, sonra da e, bu ülkede işte C H P'nin Kılıçdaroğlu'na, Ekrem İmamoğlu'na bir de bu suikast girişimiyle ilgili onlar bilerek mahsus bunu yaptılar, kendileri gündeme gelmiş diye konuşacaklar. Ya kıza ben diyorum ya, şeffaflık kardeşim. Şeffaflık oğlu şeffaflık. Bugün bu ülkede bu selefi örgütlerinin, IŞİD militanlarının e, ben devletin bunlara yönelik olarak ciddi bir e, istihbarat istihbarat ağına sahip olduğunu düşünüyorum ve ciddi mücadele ettiğini düşünüyorum.
Biraz daha öne gelsene sen.
Ciddi de bir bilgiye sahip olduğunu düşünüyorum. Ama benim sorum, bu ilk duyduğumdaki sorum şu Ferit. Ee, Türkiye'de bu gündeme getirilerek Ekrem İmamoğlu ile ilgili böyle bir istihbarat bilgisi gündeme getirilerek, çünkü bu bir şey vardır bu şey. Olmayan bir istihbarat bilgisi sunulmaz. Böyle bir olay. Ekrem İmamoğlu'na ve Kılıçdaroğlu'na yönelik, ki bunu havuz medyası da gündeme getiriliyor, bir kaos mu? Ben kaos üzerinden görmüyorum Ferit. Önce onu söyleyeyim. IŞİD gibi yapıların, bu selefi yapılanmalarının Türkiye'de örgütlü olduğunu burada konuştuk. Hatta uzman bir arkadaşımız var. E, vaktimiz olsa alabilir miyiz bilmiyorum İzmir'deki arkadaşımızı. Onunla da konuşmak isterim. O farklı bir bakışı var. İran'ın e, bu şeyin söyleyin e, neydi öldürülen e, şeyde e, Suriye'de e, en e, şeyin,
İran'ın Orta Doğu e, temsilcisini diyorsun.
evet e, o temsilcisi değil, e, şeylerin derin devletinin en güçlü adamı, şu anda adı aklıma gelmiyor. O onun öldürülmesi, suikast girişimi ve çok ilginç, orada öldürülen ikinci bir adam var.
Tamam, anlaşıldı.
Mesela kimsenin çok tartışmadığı, kimsenin çok üzerine durmadığı öldürülen ikinci adam aynı zamanda Irak'ın İçişleri Bakanlığı'nın en üst İçişleri Bakanı gibi olan bir adam. Irak'tan söz ediyorum. İran tarafının adamı ama İçişleri Bakanlığı'nda bulunmuş bir adam. Şimdi bu adamlar İran derin devleti. İşte en son e, İran'ın e, atom şey meselesinde söyle e, nükleer e, başında bunu öldürülmesi ve bunların üzerinden okumak gerekiyor.
Yine öldürdüler, evet. Ener, hı hı.
E, niye? E, İran etkisinin kırılmasıyla ilgili. Ve ben bu masada ha Kasım Süleymani yine gündeme şey getirmiştim o zaman ki e, demiştim ki bu İran meselesinin e, IŞİD'in farklı bir şekilde arkasında olma meselesi.
Kasım Süleymani miydi? Öyle bir isim.
Niye? IŞİD eylemlerini siz yükseltebilirseniz hem Irak'taki nüfusunuzu arttırırsınız, hem Suriye'deki nüfusunuzu arttırırsınız. Hem e, IŞİD'in etkinliğini arttırdığınızda hem Esad tarafından davet edilirsiniz, hem Irak hükümeti tarafından davet edilirsiniz sahaya. Ve doğal olarak bir anlamda da onun palazlanmasına katkıda bulunursunuz ama ardından da o sahaya girerek onu döversiniz. Ama dönem dönemde kontrol altında tutarsınız. O açıdan ben Türkiye'de e, bu tür eylemler meselesi gündeme geldiğinde sadece kendi içeriden olan bir şey değil, coğrafyamızdaki yaşanan gelişmeler üzerinden okumak gerektiğini düşünüyorum. Önce onu söyleyeyim.
Peki neden muhalif e, liderler di, e, hedef alıyor da iktidarı hedef almıyorlar? O dediğin isimler sonuçta İran'ın devletle iletişim olan isimleriydi.
İktidar da hedef alınıyordur. Ben ben şunu söyleyeyim.
Ama burada muhalif isim Kemal
Ben şöyle söyleyeyim. Hayır, öyle bakmayın. Ben bu Türkiye'deki e, terör örgütlerinin kapsamında en önemli bulunan isimlerden birinin Süleyman Soylu olduğunu düşünüyorum. Uluslararası istihbarat örgütleri açısından Erdoğan olduğunu düşünüyorum. Öyle bakmayın. Biz bunu e, kesinlikle öyle o kadar da şey yapmayalım yani.
hedef olarak yani.
Bugün Erdoğan'da etrafındaki koruma ordusuna bakarak bunu çok abartılı görenler olabilir ama ben onun çok abartılı olduğunu düşünenlerden değilim yani.
Ama o zaman hedef olarak niye onlar gündeme gelmiyor da İmamoğlu ya da Kılıçdaroğlu geliyor?
E bu yeni geliyor. Öbürü niye çok konuş isterseniz getirirsiniz. Niye çok gündeme getirirsiniz ki? Çünkü orada önlemler alınıyor.
Çünkü orada bir soru işareti de var biliyorsun.
Anlatabiliyor muyum?
Hani IŞİD ya da işte DAEŞ artık herkesin bildiği şekilde e, Türkiye ile problemi var. Türkiye'ye saldıracak diyenler de varken diğer taraftan da e, Türkiye'nin de aslında gizliden gizliye Suriye bölümünde bu tarz örgütlerle bir iletişimi de olduğunda iddia edilmişti.
Şunu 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 kabul şunu şunu kabul edelim.
Orada bir kafa karışık yani. Yani
Siz Suriye'de sahadasınız. Sahada olduğunuz yerde herkesle ilişkiniz olur Ferit. Bunu kabul edersiniz, etmezsiniz. Öyle olur, böyle olur. Biriyle çok yakın olur, biri üstü kapalı olur. Ama ilişki içerisindesinizdir. Yani bu zaten şimdi Suriye'de sahada olup, Orta Doğu'da bir yığın yerde sahada olup o tür örgütlerle, o tür terör örgütleriyle irtibat içerisinde değilseniz o ciddi sorun var. Ben asıl söyleyeyim, Biden etkisi meselesinde şunu göreceğiz yani.
E, bugün Türkiye e, P Y D ve Y P C konusunda bir devlet kurması konusunda e, bizim kırmızı çizgilerimizden bir tanesi Türkiye devleti olarak. Ama Biden'ın kırmızı Biden'ın Biden'ın kırmızı çizgisi değil ama.
Ama biliyorsun şu an orası, orası değil ve şu an orası hareketlendi.
Ya söylüyorum.
Yani bu akşam konusu değil ama bir gün açarız.
Bak söyleyelim.
Orada Barzani falan derken P K K'lılar Irak polisi haline dönüşüyor şu anda orada biliyorsun.
Yani ben onu başından söylüyorum. Ba-
Orada bir birleşme var.
Irak mı?
Irak polisi üniformasıyla geziyorlar. Yani orada bir birleşme durumu söz konusu diye Irak polisi, Irak'ta.
Irak polisi mi, Suriye polisi mi?
P K K, evet Irak'ta Irak polisi üniforması giyiyorlar şu anda P K K'lılar.
Ha, Irak'ta diyorsun.
Ve bu bir şey anlamına ya Biden'dan sonra yeni bir birleşme mi geliyor diye, yani bütün gruplar birleşiyor diye.
Bak ben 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 şimdi daha önceki e, açık bazen tepkilerle de karşılaşıyoruz. Yani İran'ın P K K'yı desteklediğine yönelik açıklamada bulunduğunda bir tepki alıyorsunuz. Kandil İran tarafında, Irak tarafında değil. Yani o meselenin üzerinden yani e, mesela P K K İran tarafında çok eylem yapmıyor mesela. Ya onun için bir şey, ya kısacası olay şu, e, terör meselesinde e, başka meselelerde konuşulabilir tabii. Ama Biden meselesiyle birlikte, yani Biden'ın yirmi Ocak'taki devir teslim töreniyle beraber, de devir almasıyla beraber, ardından da bugün mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde e, askeri e, silah e, komisyon, alt komisyonda alınan Türkiye ile ilgili yaptırım kararları daha Senato'dan geçmedi Temsilciler Meclisi'nden ama alt komisyonda alınan kararlar var. Bu kararların Türkiye'ye yönelik aslında hem Suriye'de hem Irak'ta kendi coğrafyamızda Biden tarafından birer baskı aracı olarak kullanılacağını, bak bu uygulama, bu şeyler, çünkü düşünün yani e, Amerika'daki mal varlıklarınızın el konulması, vize uygulamalarının getirilmesi, Amerikan sermayesinin Amerika bankalarının Türkiye'ye e, borç vermemesi gibi bir yaptırım kararları söz konusu. Bu yaptırım, alt komisyonda alınan bu kararlar Senato'da kabul edildiğinde ya da Trump'ın önüne getirildiğinde neler yaşanacağı ya da Biden dönemine yansıyacağını. O açıdan ben Türkiye'nin sahadaki hem Suriye politikalarının hem Irak politikalarının Biden'la beraber yüz seksen derece değişeceğini, yüz seksen derece değişeceğini düşünüyorum.
Değişeceğini yüz seksen derece.
Onu söyleyeyim.
Ali
Türkiye'de aslında Türkiye'de ona yönelik işte o, o, o şeyde bu önümüzdeki hafta içerisinde Avrupa Birliği'nin Türkiye ile ilgili alacağı yaptırım kararları, yaptırım kararları ki çok büyük ihtimalle ben alınacağını düşünüyorum.
on bir Aralık. Yok alacak mı?
Yani Almanya'nın, e, Almanya, Almanya ve Polonya'nın engellediği bugüne kadar ama e, biz ne yaptık?
Merkel de
İşte gemileri geri çektik Akdeniz'de sırf bu şeye yönelik olarak. Oradaki temel problem ne? Tamam biz bu kararları almadık ama sen gemileri yeniden Akdeniz'e sürer misin meselesi. E biz niye gemileri çektik? O yaptırım kararları alınmasın diye çektik. Siyaset meselesi. Herkes kendine göre hamle yapıyor.
Ali Tarakçı, Oda T V'nin Ekrem İmamoğlu'na suikast iddiası Fuat Uğur'un Kemal Kılıçdaroğlu'na suikast iddiasına bir yanıt mıydı?
Hayır, o yok canım.
Murat Atasungur.
<laughs> Hayır canım, niye yani?
Çok sormuşsun diye şey yaptım Murat Bey.
Yok, yok canım, olur mu öyle şey? Yani o bir kere Fuat Uğur'unki absürtlüğün absürtlüğü. Yani o, o başka bir şey yapıyor aslında bu tür. O zaman aslında ben Fuat Uğur'un yazısındaki asıl çelişki şu. Yani e, Kılıçdaroğlu'na suikast meselesi gündeme geliyorsa ve bu suikast meselesini e, Alaattin Çakıcı gündeme getiriyorsa, Alaattin Çakıcı Devlet Bahçeli ona sahip çıkıyorsa söylem üzerinden, o zaman Fuat Uzar'ın kaos planı üzerinde Devlet Bahçeli mi kaos planının uygulayıcılarından biri diye sorarsın. Onun için Fuat Uğur'un olayı hikayedir, absürttür, absürtün absürtürdür yani onu söyleyeyim yani.